Duyguların en yoğun yaşandığı, sırların açığa çıktığı ve karakterlerin gerçek yüzleriyle yüzleştiği nefes kesici anlara sahne oluyor. Orhun'un yıllardır sakladığı derin bir sır nihayet gün yüzüne çıkar ve bu itiraf, sadece Hira ile arasındaki bağı değil, aynı zamanda tüm aile içi dengeleri de yerle bir eder. Hira, öğrendiği gerçekte büyük bir sarsıntı yaşarken, kalbiyle mantığı arasında amansız bir savaş verir. Bir yanda her şeye rağmen içinde taşıdığı aşk, diğer yanda güveninin paramparça oluşu. Orhun ise bu yüzleşme karşısında ilk defa çaresizliğini gizleyemez hale gelir. Ancak tüm bu duygusal fırtınaların ortasında beliren yeni bir karakter, geçmişin karanlık dehlizlerinden kopup gelerek olaylara dahil olur ve tüm oyunun kurallarını değiştirir. İhanet, intikam, pişmanlık ve aşk bir araya gelirken, her karakter kendi içindeki hesaplaşmayla yüzleşmek zorunda kalır. Aşk mı galip gelecek, yoksa geçmişin yaraları her şeyi yok mu edecek? Esaret beş yüz kırk dokuzuncu bölümüyle birlikte hem duygusal hem de dramatik açıdan izleyiciyi derinden etkileyecek unutulmaz bir yolculuk başlıyor. Bu bölüm, dizinin kırılma noktası olmaya aday.